Bugün sizlere ENLAB'ın iç denetim modülünün firmalara nasıl büyük avantajlar sağladığını anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi periyodik muayene firmaları, kalibrasyon ve deney laboratuvarları, belirli periyotlarda Türk Akreditasyon Kurumu gibi yetkili kuruluşlar tarafından denetimden geçer. ENLAB'ın iç denetim modülü bu süreci çok kolaylaştırıyor. Çünkü sistemin içinde on yedi bin yirmi ve on yedi bin yirmi beş standartlarına uygun sorular hazır bulunuyor. Kullanıcılar bu soruları sisteme entegre edip üzerinde değişiklik yapabiliyor ve kendi iç denetimlerini dijital olarak gerçekleştirebiliyorlar. Ayrıca iç denetim formlarını hazırlamak da çok kolay. Sadece birkaç tıkla tüm formlar dijital olarak ve eksiksiz şekilde hazırlanıyorlar. Yazılımımız firmalara her yıl iç denetim zamanı geldiğinde otomatik olarak bildirim gönderiyor. Böylece hiçbir şey atlanmıyor ve firmalar denetim gününe hazır oluyor. Kısacası ENLAB ile iç denetim yapmak hem hızlı hem kolay hem de çok daha düzenli. Eğer siz de denetimlere her zaman hazır olmak istiyorsanız, ENLAB tam size göre.